Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine Beter ikili iş başında. Evet arkadaşlar, çok güzel bir çiftimiz ve gördüğünüz gibi Ferit ve Seyran'ı görüyorsunuz. Severek izliyorsunuz. Sizler için sürprizlerimiz bitmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu akşam 4. bölüm 2. fragmanı yayınlanacak. Biliyorum gözde kulaktasınız. Sizler için muhteşem bir fragman ekranlarımıza gelmiş olacak. Yine her zamanki gibi gözleri kamaştıracak ve mükemmel görüntülerle herkesi büyüleyecek. Mert ve Afra'dan gelen esrarengiz görüntüler yine her zamanki gibi gözleri kamaştıracak. Evet arkadaşlar, Seyran ve Ferit'ten gelen aşk kokan görüntüler, birbirini diden ikili yine ekranlarımıza gelmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar. Fragmanı sakın kaçırmayın. Sizler için